Ekrandaki son dakika gelişmesini görüyorsunuz değerli izleyenler. Fenerbahçe'ye Oosterwolde'den kötü haber geldi. Oyuncu dün Olympiakos mücadelesinde topsuz alanda sakatlanmış ve yerini Ferdi Kadıoğlu'na bırakmıştı. Menisküs yırtığı olduğu belirlendi Oosterwolde'de ve oyuncu sezonu kapattı. Detaylar için şimdi muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş'la bir telefon bağlantısı yapacağız. Erdem, hoş geldin yayına, söz sende.
Ezgi, <clears throat> Ezgi iyi yayınlar. Ee, tabii talihsiz bir sakatlık yaşadı Oosterwolde. Ee, dün akşam e, Olympiakos karşısında e, oyuncu acı içinde yerde kaldı ve daha sonra sahayı sedye ile terk etmişti. Fenerbahçe'de bugün İstanbul'a geldikten sonra hızlı bir M R aldı Oosterwolde'yi ve e, oyuncunun e, M R sonucuna göre de e, bir teşhis aslında konuldu. Fenerbahçe açıklamasında da e, gayet net bir şekilde ifade etti. Menisküs yırtığı olan Oosterwolde e, kısa süre içinde tedavi programı başlanacak. Tabii bu menisküs yırtığında e, sezonu kapattı. Zaten sezonun bitmesine e, sekiz hafta gibi, yedi hafta gibi bir süreç kaldı. E, burada Oosterwolde'nin bu dilime yetişmesi zaten imkansız. Oyuncu zaten ameliyat olacak. Bu menisküs ameliyatı kapalı bir ameliyat. Ameliyatın ardından zaten iyileşme süreci de altı hafta kadar sürüyor. Ee, tabii ameliyatı kapalı bir ameliyat olacak bu. Bu ameliyattan sonra oyuncu e, sağlığına kavuşacaktır. Sezonu kapattı. Şöyle talihsiz bir durum oldu. Fenerbahçe'nin bu sezon e, yükselen değerlerinden biriydi Oosterwolde. Devre arasında iki önemli teklif gelmişti. Biri İtalya'dan, biri de İngiltere'den, Everton'dan. Yaklaşık yirmi milyon, on beş milyon euroları vuran bir teklif vardı. E tabii bu sakatlık ligin son virajında hem konferans ligi hem e, lig yarışı devam ederken Oosterwolde'nin kaybı hem Fenerbahçe hem de oyuncunun e, kişisel anlamdaki kariyer hedeflerini de olumsuz etkileyecektir. Talihsiz bir sakatlık. Üzücü oldu Fenerbahçe adına. Oyuncunun en kısa sürede e, sağlığına kavuşması da temennimiz tabii ki de.
Peki Erdem, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Teşekkürler.
Evet, bir kez daha paylaşalım son dakika bilgisini. Fenerbahçe'de Oosterwolde sezonu kapattı. Oyuncuda menisküs yırtığı belirlendi ve sezonun geri kalan bölümünde forma giyemeyecek. Şimdi Trendyol Süper Lig'in otuz ikinci haftasından lig sonuna kadar haftanın kritik maçlarında yabancı V A R hakemi görevlendirilecek. Konuya dair haberimizi izleyerek devam edelim.